Peki sermaye piyasaları gündemiyle devam ediyoruz. OYAK Yatırım Menkul Değerler Genel Müdürü Erkan Ünal konuğumuz olacak. Ee, aslında biraz evvelki e, yayınımızla da alakalı. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Serdar Bey.
Evet, şirketlerin e, halka arza olan ilgisi devam ediyor. İşte görüyoruz, e, yeni yeni şirketler geliyor, e, gelmeye de devam edecek. Özellikle iki bin yirmi bir yılı çok hareketliydi herhalde. Halka arzlarda rekor bir yıl geç, geride bırakıldı. iki bin yirmi iki için öngörünüz nedir? Ne öngörürsünüz? Ve bu sürecin devam etmesini öngörür müsünüz? Yani bu e, hani e, devamlılığı olacak bir süreç mi olacak?
Evet <clears throat> Serdar Bey, iki bin yirmi bir yılı dediğiniz gibi son on yılın rekorunu gerçekleştirdik. Halka arz açısından yaklaşık elli iki şirketin halka arzı tamamlandı. yirmi iki milyar T L'ye yakın bir kaynak sağlandı şirketlerimize. Sizin de bildiğiniz gibi gelişmekte olan ülkelerde sermayenin önemini hepimiz biliyoruz. Kıt ve bunun doğru alanlara yönlendirilmesi lazım. Büyüme hedefleri olan şirketlerin önümüzdeki dönemde de sermaye piyasalarına yönelmesini bekliyoruz. Bu trend dünyada da devam ediyor. iki bin yirmi bir yılı tüm dünyada da halka arzlar açısından oldukça yüksek rakamların oluşulduğu, ulaşıldığı bir yıl oldu. O yüzden biz iki bin yirmi iki yılında da e, sermaye piyasaları şirketlere kaynak sağlamaya devam etmesini öngörüyoruz açıkçası. Bu yılda zaten yılın ilk üç ayını bitirmek üzereyiz. sekiz şirketin e, halka arzı gerçekleşti. iki nokta sekiz milyar T L'lik bir e, kaynak sağlandı.
Şimdi aynı şekilde dünyada da böyle bir ilginin olduğunu söylüyorsunuz. Bu yani Türkiye için, Türkiye özelinde de konuşabiliriz, dünya için de söyleyebiliriz.
Evet.
Bu ilginin art, halka arzlara ilginin artmasının sebebi nedir?
Halka arzlara ilginin artması bizim e, tarafı kendi e, ülkemiz özelinde değerlendirirsek dediğim gibi şirketlerin daha fazla sermaye ihtiyaçları var büyüme hedeflerini gerçekleştirmek için. Bunu da e, sağlayabilme adına borçluluk oranlarını yükseltmeden finansal kaldıraç oranlarını makul seviyelerde tutarak bu hedeflere ulaşmayı hedefliyorlar. Ee, özellikle Türkiye özelinde e, şirketlerin de e, sermaye piyasalarına yöneldiğini görüyoruz. Yatırımcılar açısından da esasında bu e, oldukça faydalı. Yeni şirketlerin, yeni hikayelerin geliyor olması. Ee, örneğin elli yıllık bir markanın bütün know-how birikimine ortak oluyor olması yatırımcılar açısından da önemli bir fırsat. Biz bunu hem şirketler açısından hem yatırımcılar açısından kazan kazan e, mantığıyla değerlendiriyoruz. E, bu trendin de devam etmesini muhtemel görüyorum ben.
Yatırımcı tarafından da tabii çok ciddi anlamda bir ilgi söz konusu. Hatta yatırımcı sayısının evet. Borsa İstanbul'a e, Borsa İstanbul'a gelen, e, sermaye piyasalarına gelen yatırımcı sayısını da çok ciddi arttırdı. Aslında birbirini besleyen e, iki konudan bahsediyoruz. E, burada baktığımızda tabii e, bu hani yeni gelen şirketler bir taraftan hani e, yatırımcının e, mevcut elindeki e, potansiyel veya işte tasarrufu, e, Borsa İstanbul'undan daha da ilerlemesi, yani Borsa İstanbul özelinde baktığımızda yükselişin devamı için yeni kaynağa da ihtiyaç var. Şirketlerin gelmesi, Borsa yeni şirketlerin gelmesi Borsa İstanbul'un e, yükselişi an, anlamında e, bir e, nasıl diyelim sınırlama getiriyor mu?
Burada e, çift taraflı düşünmek lazım. E, yeni şirketlerin halka arz ediliyor olması, yeni markaların geliyor olması, yeni yatırımcıyı da e, borsamıza çekiyor açıkçası. E, bu açıdan bence sınırlayıcı değil, yeni yatırımcıya daha fazla ulaşma adına e, bir katkısı sağlıyor diye düşünüyorum. Özellikle e, şeyi de eklemek lazım. Yani teknolojinin gelişimi, dijitalleşme, e, yatırımların daha kolay bir şekilde e, şirketlere yatırım yapma imkanlarının kolaylaştığını görüyoruz. Dijitalleşme ve teknoloji, özellikle pandemi döneminde e, bunun hızlandığına hepimiz şahit olduk. E, bu açıdan e, hem bu gelişmeler hem de dediğim gibi yeni şirketlerin geliyor olması bence borsayı sınırlayıcı değil, e, daha ziyade yeni katılımcıların artmasına sağlayacak. Yani bir de genel olarak baktığımızda e, borsamızın değeri e, şu an yani istenilen düzeyde değil, hak ettiğimiz e, değerin e, çok uzağındayız. Biz e, sermaye piyasalarımızı muhakkak geliştirmemiz lazım. Nasıl e, iki bin yılların başında bireysel emeklilik sistemini devreye alarak önemli bir reform yaptık. Şimdi bunun ikinci bacağı olarak sermaye piyasalarının toplam finansal sistemden aldığı payı muhakkak arttırmamız lazım. E, şu an içinde bulunduğumuz e, genel ekonomik ortamda bence e, hisse senedi piyasalarını, sermaye piyasalarını destekliyor. E, o açıdan ben yatırımcıların ilgisinin devam etmesini bekliyorum. E, borsamızın değeri de e, çok yüksek seviyelerde olmadığı için ben bunu sınırlayıcı olarak görmüyorum. Katılımın daha fazla artmasını muhtemel olarak görüyorum. Bir fırsat sunuyor esasında yatırımcılarımıza, pardon sözünüzü kestim.
Bu se- Yok estağfurullah, buyurun.
Önemli bir fırsat, e, yani çok iyi şirketlere, çok iyi yönetilen şirketlere, yeni markalara e, makul fiyatlarla yatırım yaparak e, ortaklık kültürünün yerleşmesine de bence katkı sağlıyor. Bu bizim e, tüm e, yerli yatırımcılarımız açısından da önemli bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Yani sermaye piyasalarında, borsamızda hepimiz el birliğiyle e, yatırımcı sayısını arttırmalıyız. Tasarruflarımızı buraya kaydırmalıyız. Bu Türkiye'nin büyümesinin daha sağlam temellere e, dayanması açısından, açısından da oldukça kritik.
Şimdi tabii burada
Bu yönde e, Sermaye Piyasa Kurulu, e, hükümetimiz çeşitli adımlar atıyor.
evet.
Bunların devamını bekliyoruz açıkçası.
Evet, S P K, Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği bu anlamda e, özellikle finansal okuryazarlığın artması ve buradaki hani ilgiyi arttırmak. Şimdi e, ta, kıt bir tasarruftan bahsediyoruz. Tasarrufun artmasından bahsediyoruz. Bu tasarrufun da hani doğru yerlere yönlenmesi, hatta ekonomiyi büyütmesi tabii ki asıl amaç. Bu tasarrufların ekonomiyi büyütmesi e, hedefleniyor. Bu anlamda sermaye piyasaları çok çok önemli. E, halka arzlardan bahsediyorduk. Halka arzlarda e, yatırımcılarda da şöyle bir hani e, bir algı oluştu. Yeni halka arz kaç tavan gider, kaç tavan sonra çözülür, ne kadar gider diye böyle bir algı oluştu. E, tabii e, burada yeni girenlerin de etkisi var ama o yeni girenler ileride deneyimli ve e, borsa yatırımcısı olacak. Belki daha uzun vadeli düşünecek. Burada bu e, bakış açısını değiştirmek, hani bir şirkete ortak olmak, bir şirkete uzun vadeli e, yatırım yapmak anlayışının oturması e, nasıl gidiyor? Zaman mı alacak?
Bu tabii ki geçen sene e, hep sizin de bildiğiniz gibi halka arzlara yoğun ilginin olması, e, halka arz edilen şirketlerde çok yüksek performanslar gördük. Yani hepimiz e, buralarda çıktık, söyledik, sizler de uyardınız. Hani bu çok sağlıklı bir şey değil. Çok istediğimiz, tercih ettiğimiz bir şey de değil. Biz e, dediğiniz gibi burada en önemli şey ortaklık kültürü. E, uzun vadeli yatırım bilincini muhakkak oluşturmamız lazım. E, şirket seçerken de halka arz edilecek, bu çok tavan yapacak e, şekli, şeklinde yatırım bir davranışını doğru bulmuyoruz. Bu dönem dönem olabiliyor. Belli bir hype yaşandı o evrede. Bunu hepimiz yaşadık ama e, şu an daha sağlıklı, şirketleri daha fazla inceleyerek bunun hem e, biz aracı kurumlar olarak hem Sermaye Piyasası Birliği, e, finansal okuryazarlığı arttırma adına çeşitli eğitim ve bilgilendirmeleri yapıyor olmamız lazım. Biz OYAK Yatırım olarak e, çok geniş kapsamlı e, bir e, araştırma departmanı e, bünyemizde barındırıyoruz ve şirketlerle çeşitli organizasyonlar yaratıyoruz. Şirketlerin de burada üzerine düşen sorumlulukları var. Yatırımcılara karşı önemli sorumlulukları düşüyor. Halka açılmak bu işin sadece bir parçası. Önemli olan bundan sonraki süreçte yatırımcıları doğru bilgilendirmek, şeffaf davranmak, haber akışına aynı anda bütün kitlelere ulaşacak şekilde Öngörülerini makul seviyede ve ulaşılabilir düzeyde yatırımcılarla paylaşmalarını bekliyoruz. Hedeflerine ulaşmalarını bekleriz tabii ki ama bazen konjonktür gereği hedeflerine ulaşamazlar. Buna neden ulaşamadıklarını muhakkak yatırımcılarla paylaşıyor olmaları lazım. Şeffaflık çok önemli. E, halka arzın en önemli faydalarından biri kurumsal yapının oluşturulması. E, bu açıdan e, şirketlere de ben e, katkı sağlayacağını düşünüyorum. Hepimize bir disiplin getirecek. E, hem e, aldığımız kararların rasyonel olması, onların getirdiği sorumluluk, yatırımcılara karşı sorumluluk. Bunu el birliğiyle e, yerleştirmemiz gerekiyor bu bilinci. E, bu hepimizin faydası, bütün e, sermaye piyasası paydaşlarının e, faydasına olan bir şey. E, buna hiçbir şekilde zarar vermeden el birliğiyle geliştirmemiz gereken bir alan. E, şeffaflık önemli, e, araştırma önemli. Biz araştırma kapsamında olmayan hisselere de e, belli e, pratik e, analiz metotlarıyla bilançolarını özet bir şekilde temel verilerini sunuyoruz. Herkes rahatlıkla ulaşabilir. Bu tip uygulamaların yaygınlaşması gerekir diye düşünüyorum.
Şimdi tabii e, burada araştırma araştırmaya vurgu yaptınız. Araştırma e, ekibiniz var. E, bu buradan e, sonuçlar çıkıyor. Yatırımcıyı bilgilendirme anlamında. Belki hani bilgi olsun diye e, halka arzlarla olsun veya yeni Borsa İstanbul'a girecek yatırımcılar açısından olsun. Mesela e, siz OYAK Yatırım Menkul Değerler'in genel müdürüsünüz. OYAK Yatırım'da çalışan bir yatırımcı. E, bu araştırma e, hizmetlerinden nasıl faydalanıyor, nasıl yararlanabiliyor? Çünkü bir de şuna da belki vurgu yapmak lazım. E, burada araştırma bölümleri çok çok önemli. E, aracı kurumların buradan sağlıklı bilgilere yatırımcılar ulaşabiliyor. Maalesef ki e, burada bazen oluşabilecek boşlukları sosyal medya tarafında da birileri tarafından yönlendiriliyor ve birilerinin belki tuzağına düşülüyor. Bu konuda hakkında da belki birkaç şey söylemek istersiniz.
Evet, yani siz de çok önemli bir konuya e, parmak bastınız. Yani sosyal medyada kulaktan duyma e, veya spekülasyon dediğimiz şeyleri yatırımcıların tenezzül etmemesini e, rica ediyoruz. Hepimiz e, aracı kurumlar olarak e, belli oranda araştırma departmanı e, bünyemizde barındırıyoruz. Ve bu araştırma departmanları düzenli olarak e, şirketler hakkında, genel görünüm hakkında, makroekonomik olsun, mikroekonomik olsun raporlar e, hazırlıyoruz. Bu günlük oluyor, e, haftalık oluyor, model portföyler e, oluşturuyoruz. Bunların hepsi e, şirketlerle görüşülerek, e, onların e, yatırımcı ilişkileri departmanlarıyla birebir görüşülerek, şirketten bilgi alınarak, herkese eşit mesafede sağlanan bilgilerle oluşturulan e, raporlar e, gerçekleştiriyoruz. E, yoğun bir emek harcıyor araştırma departmanındaki arkadaşlar. O yüzden e, şirketler tarafında da onlar ne kadar şeffaf olursa biz de e, bize ne kadar doğru bilgilendirme yaparlarsa biz de bunu raporlarımızla araş, e, Yatırımcılarımıza e, rahatlıkla ulaştırabiliriz. E, bu açıdan bunu da önemsiyorum. Yatırımcı ilişkileri departmanları, e, şirketlerin, halka açık şirketlerin oldukça önemli. Yatırımcıları muhakkak şeffaf ve doğru bilgi ulaştırmak yükümlülüğümüz.
Ve işte bu araştırma bölümlerinde uzman kişiler o şirketlerle ilgili e, uzmanlıkları çerçevesinde detaylı bir araştırma yapabiliyor. Sonuçta e, bazen hani yatırım yapacak olan kişiler, tasarruf sahipleri belki o şirketin bilanço, bilanço okumayı bilmiyordur. Belki bilançosunu o kadar iyi, iyi inceleyemez, ayrıntısına bakamaz, detaylarına bakamaz. Bunlar e, sizlerin yardımıyla aslında yatırımcılarla buluşturulabiliyor ve daha sağlıklı, güvenilir tabii ki. Onu da vurgulamak gerekiyor. E, burada yatırımcı şimdi bakıyoruz hani e, büyük holdingler, şirketler, bankalar, e, üreticiler, fabrikalar. Siz bunlara ortak oluyorsunuz Borsa İstanbul sermaye piyasaları aracılığıyla. Şimdi biz burada hani yatırımcı sayısını arttırmak, buradaki tasarrufları arttırmak e, bir mücadele veriliyor sizler tarafından, S P K tarafından, Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği tarafından. Ama öbür taraftan bakıyoruz hani bir taraftan e, riskli midir borsa? Evet, borsanın riski diğer belki hani enstrümanlara göre daha fazladır ama bir bakıyoruz son dönemde riskin çok çok ötesinde mesela bir hani e, kripto para dünyası e, çıkıyor ve insanların ciddi anlamda iyi gösterdiğini. Bu, burada bir tezatlık yok mu?
E, tabii kripto ayrı bir alan. Ee, bizim hisse senedi analizlerimizde, araştırma departmanımızın yaptığı analizlerde belli bir nakit akışı tahmin ediliyor ve o nakit akışları öngörülebilir şekilde e, piyasanın mevcut koşullarıyla bugün ilgilen indirgenerek belli bir değer buluyoruz. Veya belli bir çarpan analizi yapıyoruz ve bunların tamamı e, gerçekten reel bir nakit akışı üzerinden yapılmış hesaplamalarla bulunuyor. E, kripto dünyası çok geniş bir dünya. E, temelinde bir e, İngilizce tabir kullanacağım ama intrinsic value'su belki e, içsel değeri ne olduğunu bilmediğimiz e, varlıklara sadece yine bu halka arzda demin programın başında bahsettik. E, çok yükselecek, gelecek bunda diye e, altı çok dolu olmayan e, varsayımlarla yükselişler olabiliyor. Orada da tabii ki belli bir uzlaş, uzmanlaşma var ama çok geniş bir alan. E, borsa ise öyle değil. E, bir miktar daha detaylı analiz, şirketlerle birebir görüşülerek hedefleri, şirketler de biliyorsunuz e, kendi hedeflerini açıklıyorlar. Bu hedeflere göre bir e, değerleme yaparak gerçekçi sonuçlara ulaşmak daha mümkün. Kripto dünyası ayrı bir e, dünya.
Evet. Şimdi tabii e, OYAK Yatırım da e, halka açık. Buradaki temel motivasyonunuz neydi? Belki biraz daha özelden gidersek.
E, OYAK bildiğiniz gibi Türkiye'nin en büyük gruplarından biri. E, Sermaye piyasalarının gelişimine oldukça katkı sağlamış. Birçok şirketi borsada halka açık, kurumsal yapısını e, tanımlamış, kurumsal kültürü olan e, bir büyük bir holding. E, Biz de o grubun parçası olarak hem şirketleri halka arz etmeye öncülük ediyoruz. Kendimizi de e, bu amaçla e, borsaya e, kote etmek istedik. Burada e, sermaye piyasalarına e, gelişimde katkı sağlama adına grubumuzun gösterdiği bir, üst yönetimimizin gösterdiği bir e, teveccüh diye düşünüyorum. Biz e, temel olarak e, borsaya gelmemizin e, sebebi e, yaptığımız iyi işleri göstermek, bu yaptığımız işleri de şeffaf bir şekilde yatırımcılarla paylaşmak. Biz yüksek öz kaynak karlılığında faaliyet gösteriyoruz. Bu öz kaynak karlılığımız, elde ettiğimiz başarıları yatırımcılarla paylaşarak hem büyümemize destek sağlamak hem de sermaye piyasalarının gelişmesine katkı sağlamak istiyoruz. Ee, halka açılmanın tabii ki önemli avantajları da var. E, bilinirlik, kredibilite, bu size uluslararası alanlarda da e, işbirlikleri, ortaklıklar getirmesi açısından halka açık olmak önemli bir kriter. E, biz de bu şeffaflaşma e, adımının bir parçası olarak e, halka açılmayı tercih ettik. E, geçen yıl e, sizin de programdan önce e, yaptığımız yayında da e, Haziran ayında halka arzımızı tamamladık.
Peki e, şimdi diğer taraftan e, son beş yıllık döneme baktığımızda nasıl bir karlılıktan bahsediyoruz ve bir büyümeden bahsediliyor, bir büyüme görülüyor. Bu büyümenin altında ne, ne yatıyor, neye bağlıyorsunuz?
Biz e, son beş yılda e, OYAK üst yönetiminin çizdiği strateji çerçevesinde e, yapılandırmaya girdik e, şirketimizi. Burada yatırımcılara bizim en önemli önerdiğimiz tavsiyelerden biri tüm yumurtalarınızı aynı sepete koymayın. Varlıklarınızı çeşitlendirin. Biz aynı mantığı OYAK Yatırım'da da uyguladık. Gelirlerimizi sadece hisse senedi komisyonuna dayandırmadan ürün çeşitliliğimizi arttırarak e, gelirlerimizi çeşitlendirmeye hedefledik. Bunu da e, bir kısmını sermaye piyasası faaliyetlerimiz var. OYAK Yatırım biliyorsunuz e, köklü bir aracı kurum. E, bu yıl kırkıncı yılımızı kutlayacağız. E, menkul kıymet aracılığı faaliyetleri, e, sermaye piyasası işlemlerinde ki büyümeden faydalandık. Oradaki büyüme potansiyelinin devam ettiğini düşünüyoruz ve önümüzdeki devam dönemde de buradan pay almayı hedefliyoruz e, sektörün üzerinde. E, diğer e, alanımız ise portföy yönetimi. Bunu da yine iştiraklerimiz vasıtasıyla gerçekleştiriyoruz. E, OYAK Portföy Yönetimi A Ş e, hem fonların kurulması, yönetilmesi, e, ile birlikte e, konvansiyonel ürünleri sunuyor. Burada e, her türlü varlığa çok rahat bir şekilde ulaşabileceğiniz e, fonlar oluşturduk. Yani temel amacımız ürün yelpazesini geliştirmek, dijital ve teknolojiyle birlikte bunu birleştirerek ilerlemek. Biz e, diğer aracı kurumlardan ayrıştıran bir diğer e, gelirlerimizi çeşitlendirme adına önemli bir iştirakimiz var. OYAK Grup Sigorta Reasürerlik, Reasürans. E, iki bin yirmi bir yılında da Lloyds Broker olarak e, dünyanın köklü e, kuruluşlarından birini Lloyds Broker olarak faaliyetlerini uluslararası alana da taşıdı. Çok hızlı büyüyen bir alan. Sigortacılık sektörü çok önemli. Yine sermaye piyasaları kadar. Burada da yüzde otuzlara yakın büyüme var. OYAK Grup Sigorta bunun çok daha üzerinde büyüyor. Prim üretimini iki kat üzerinde arttırdı iki bin yirmi bir yılında. Bir diğer alan ise yine bizim OYAK Portföy altında gerçekleştirdiğimiz girişim sermayesi fonları. Bu girişim sermayesi fonlarıyla yenilikçi alanlara, inovatif sektörlere hızlı büyüme gösterebilecek, dünyadaki değişime hızlı adapte olacak, bundan fayda sağlayacak yenilikçi şirketlere yatırım yapıyoruz. Hem bunu yatırımcılarımıza açıyoruz hem de OYAK Finans Grup çatısı altında biz de yatırım yapıyoruz. Bu bize neyi sağlıyor? Bu yenilikçi alanlarda, yenilikçi sektörlerden büyümesinden, değer artışından pay almamızı sağlıyor. Bu üç element, başta saydığım gibi gelirlerimizi çeşitlendirmek, bunun bir bacağı sermaye piyasaları. Orayı çok potansiyel görüyoruz. Türkiye daha bence yeni yeni orada potansiyelini keşfediyor. Orada yer alacağız. İkinci alan sigorta. Yine burada büyümeye devam edeceğiz. Ortaklıklarla, iş ortaklıklarıyla, e, uluslararası, e, yurt içi fark etmiyor. E, burada da büyüme hedeflerimiz var. Diğer e, konumuz portföy yönetimi. Yine sermaye piyasasının bir alanı. Orada da büyümeye devam edeceğiz. Sadece konvansiyonel fonlarda değil, e, yenilikçi dediğimiz girişim sermayesi fonlarında hem bu girişim sermayesini kuracağız, yatırım yaparak e, hem de OYAK yatırımın total gelirini arttırmasını sağlayacağız. Yani geçen yıl biz yüzde ellinin üzerinde bir R O I yakalamıştık iki bin, iki bin yirmi yılında halka açılmadan evvel. Bu yıl iki bin yirmi bir yılında yüzde yetmişlere yaklaştı. Bu üç bileşen bu karlılığı oluşturuyor. Bu buradan da tepe yönetimimize de teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı, bu yapılanmayı, bu vizyonu çizdiği, bize de uygulama fırsatı verdiği için.
Peki diğer taraftan tabii e, yatırımcılar açısından önemli olanlardan bir tanesi de temettü. E, OYAK Yatırım olarak e, temettü politikanız nasıl? E, bu yıl için bir temettü dağıtımı oldu mu, olacak mı?
Biz geçen yıl halka arz edildik. Bu yılda birinci yılımızı dolduracağız. Bu yıl içinde yönetim kurulumuz genel kurulun onayına sunmak üzere bir temettü kararı açıkladı yüz milyona kadar. Biz yüksek karlılık seviyesiyle çalışıyoruz ve bu elde ettiğimiz öz kaynak karlılığından elde ettiğimiz nakdi de yatırımcılarla paylaşmak istiyoruz. Halka arzımızın ilk yılında e, genel kurulumuzun da onayıyla birlikte bu yıl temettü vereceğiz ve önümüzdeki yıllarda da e, muhakkak temettü vermek istiyoruz. E, temettünün e, önemine inanıyoruz. E, hem büyüme hedeflerimizi gerçekleştireceğiz. Bu büyüme hedeflerimizi gerçekleştirecek öz kaynağa sahibiz e, ve oradan elde ettiğimiz e, nakit akışını da yatırımcılarımıza temettü vererek paylaşacağız. Bu yılda e, ödeyeceğiz.
Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için OYAK Yatırım Menkul Değerler Genel Müdürü Erkan Ünal.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Evet, sermaye piyasaları gündemiyle karşınızdaydık. Birazdan yatırım dünyası ile karşınızda olacağız.